Sen hayatında ne bedel ödedin? Ben ömrümü vermişim. Sen ne bedel ödemişsin acaba? Bu savaşta çok kayıp oldu, çok zarar edildi, böyle bir başarı olmaz ifadenizle alakalı da hiçbir başarı bedelsiz elde edilmez denmiş. Tamam, elbette her başarı bir bedelle olur. Ama bedelden bedele fark var. beş bin kişinin şehit olması da bedeldir. beş yüz bin kişinin şehit olması da bedeldir. Aynı mı yani? bir milyon diyorum ben sana. bir milyon şehit Suriye yerle bir. yedi yedi buçuk milyon insan yurt dışına kaçtı. Birçoğu yollarda öldü. Ve bir o kadar da ülke içinde dağıldı. Her şey perişan oldu. Şimdi bu başarı mı yani? Böyle bir zayiat başarı olarak kabul edilemez. Büyük zayiat var. Elbette bedel ödenecek. Elbette kimsenin burnu kanamadan bir devrim başarılamaz. Ama böyle saçma sapan planlar yap, ondan sonra da efendim tabii bedelsiz olur mu falan. Ama bu saçma sapan planlarla on yerine bir milyon bedel verildi. Şimdi bunu görmezden mi gelecekler? Bu nasıl bir bedeldir? Bu nasıl bir hatadır? Bedel ödenmeden zafer olur mu? Tabii ki olmaz. Sen bana mı öğrettin dünkü çocuk? Bunu söyleyen her kimse. Sen bedel ödeme nedir bilmeyen adam mıyım? Şu anda nasıl İran'ı, Rusya'yı razı ettiyseniz, acele etmeyeydiniz, güzel planlar yapaydınız, onları razı edeydiniz, bu zalimliği def edeydiniz. Ben sizden çok sevinirim. Bir kafir, bir zalimden kurtulsun Suriye halkı, hem özgürlüğüne kavuşsun, diktatörlük bitsin, hem de İslam hakim olsun.